Çarşamba Halk Eğitim Merkezi tarafından kermes düzenlendi.
Hayırlı olsun.
Usta öğretici ve kursiyerler tarafından yapılan birbirinden değerli el emeği, göz nuru ürünlerin satışa sunulduğu kermesten elde edilecek gelir Gazze'ye gönderilecek. Kermes açılışı Çarşamba İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Bedir, Çarşamba Halk Eğitim Merkezi Müdür Vekili Mehmet Alpan, Çarşamba Öğretmenevi Müdürü Mustafa Yıldırım tarafından gerçekleştirildi. Açılışta konuşan İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Bedir, bugün burada hem kursiyerlerimizin yıl boyunca ortaya koyduğu emekleri görmekten hem de bu emeklerin böylesine anlamlı bir amaç için sergilenmesinden büyük mutluluk duyuyoruz. Gazze'de yaşanan insanlık dramına sessiz kalmayan usta öğreticilerimizi, kursiyerlerimizi ve kermese katkı sağlayan herkesi yürekten tebrik ediyorum dedi. Açılışa Çarşamba İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Bedir, Çarşamba Halk Eğitim Merkezi Müdür Vekili Mehmet Alpan, Çarşamba Öğretmenevi Müdürü Mustafa Yıldırım, okul müdürleri, öğretmenler ve davetliler katıldı. Kermes yarın mesai bitimine kadar açık kalacak.